Sevgili Günay, artık Galatasaray'ın hangi kadroyla çıkacağı, Galatasaray'ın hangi sistemle oynayacağı önemli. Onu da istersen sen bir ekrana getir. Galatasaray'ın beraber şöyle eksik sakat.
Getirdim abi. 4-1-4-1 doğru mudur?
Evet, eksik sakat cezalıları da göz önünde bulundurarak bir kadrosunu kuralım. Başlayalım istiyorsan.
Evet. Tamamdır. İzleyicilerimizden de yorum alacağım az sonra. Şimdi kalede Okan'la başlayacağız büyük ihtimal. Yani bence öyle.
Evet.
İki stoper Marka olmayacak. Marcão'nun yerine Luyindama Donk.
Luyindama Donk.
Buraya büyük ihtimal Donk gelecek. Buraya Luyindama gelecek. Burada Saracchi'yi bozmaz diye düşünüyorum hoca. Sakatlığı cezalısı yok. Burada Linnes'i yine değerlendireceğini düşünüyorum. Sakatlık cezalısı yok. Buraya Eyüp abi. Yazıyorum Taylan'ı.
Evet, Taylan. Şimdi bu maç çok zor, bu maçı kazanamayız diyen arkadaşlar görüyorum ama arkadaşlar şimdi Trabzonspor maçını hatırlayın.
Şöyle Taylan'ı koydum. Şimdi buradan sonra
Fatih Karagümrük maçını hatırlayın. Kayserispor maçını hatırlayın. Sivasspor maçını hatırlayın. Zor dediğiniz kolay oluyor, kolay dediğiniz olmuyor. Yani zor bile olmuyor.
Hı.
Olmuyor yani. Şimdi bu bağlamda bir kadroyu kurmaya devam ederiz ama Günay şu eklemeyi yapacağım. Fatih Hoca'nın dikkat edin ve takımın özellikle bir de dikkat ederseniz zor maçlar dediğimiz maçlara konsantrasyonu daha fazla. Yani daha istekli, daha konsantre, daha mücadeleci bir şekilde çıkıyorlar.
Evet.
O yüzden aklınızdan Antalyaspor maçını çıkartın yani. Beyaz sayfa açın ve maçın favorisinin de Galatasaray olduğunu unutmayın. Devam edelim Günay.
Abi işte buradan sonrası tıkanıyoruz. Bundan sonrasını izleyenlerimizle seninle birlikte artık beyin fırtınası yaparak oluşturabiliriz.
Şimdi Günay, birazcık tabii araştırma da yaparak bu tahminleri paylaşıyoruz. Bu bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Ben öğrendiklerimi şöyle bir yavaş yavaş aktarayım. Bir kere Arda Turan'ın yerine büyük ihtimal Kerem Aktürkoğlu olacak. Sol tarafta sonunda Kerem Aktürkoğlu'nu izlemeye başlayacağız.
Sola.
Ama alternatifini de söylüyorum sevgili arkadaşlar. Ömer Bayram'ı da sol açık olarak kullanabilir Fatih Terim. Ömer Bayram da olabilir sevgili arkadaşlar. Ama ben Kerem Aktürkoğlu'na hocanın şans vereceğini düşünüyorum. Şöyle olabilir. Ömer Bayram'la başlayıp Kerem Aktürkoğlu'na dönebilir. Onu bilemeyiz. Ama Kerem Aktürkoğlu'nun oynamasını bekleyen çok fazla insan var.
Evet.
Onun yanına
Buraya.
Emre Akbaba. Emre Akbaba biliyorsun zaten kendisi oynadı. Yani 3 maçlık 4 maçlık bir sekansta oynadı ve iyi de işler yaptı. Şimdi artık Emre Kılınç da yok, Arda Turan da yok.
Hı hı.
Emre Akbaba'ya seferberlik, sefer görev emri çıktı. Askerliği bitirdikten sonra da biliyorsun geri çağırma ihtimalleri oluyor ya. Yani diyor ki ülke harbe girerse sizi de çağırırız diyor.
Evet.
Yani Emre Akbaba'ya da görev geldi. Seferberlik oldu ve görev geldi. Emre Akbaba oynayacak orada.
Tam oraya ekledik.
Diğer tarafta Belhanda oynayacak.
Evet, Belhanda nerede? Bulamadım ha Belhanda'yı.
Sağ iç olarak Belhanda oynayacak sevgili arkadaşlar.
Ben buldum. Kenara atmışlar. Evet, burada sağ açık kısmında
Sağ açık olarak da Oğulcan Çağlayan. Oğulcan Çağlayan'ı sağ açığa çekecek. Bir ihtimal ben çok açıkçası zor da görüyorum bir yandan ama Ali Yavuz Kol'la da başlayabilir. Ama Oğulcan Çağlayan olacak ve kral geri dönüyor. Mbaye Diagne.
şu şekilde. Ben bu kadroya şöyle bir şey söyleyebilirim Eyüp abi.
Evet.
Bence Kerem'in yerine Ömer'i değerlendirecektir hocam.
Kerem Aktürkoğlu'nun yerine yani bu tartışmalı ama Kerem'i göreceğiz ve bence erken göreceğiz Kerem'i sahada.
Benim düşüncem bu.
Yani ikinci yarıda falan Kerem olur. Mutlaka Kerem çimlere bir basar sevgili arkadaşlar. Bunu belirtelim. Evet, yani bu kadroda en tartışmalı oyuncu Kerem Aktürkoğlu. Oraya Ömer Bayram'la da başlama ihtimali var. Ömer Bayram sol açık oynadı. Bayağı da iyi oynadı. Sol açık pozisyonda iyi oynadı. Karşılaşmalar da vardı sevgili arkadaşlar. Oynadı ama Galatasaray'ın muhtemel 11'i bu. Şimdi Günay, güzel sorular görüyorum. İstiyorsan birazcık bu kadroyla ilgili, Konyaspor maçıyla ilgili soruları alalım.
Hı hı.
Sonra da herkesin sevdiği bölüme geçelim. Transfere geçelim. Ama arkadaşlar şöyle bir like tuşuna dokunalım lütfen. 62 like'ımız var. 184 kişi izliyor. İzleyen arkadaşlardan like alabilirsek şöyle bir 300'leri, hatta bu yayında 400'leri görebilirsek çok mutlu oluruz. Siz de bunu sağlamamız için yayına beğeni atmanız gerekiyor. Bu beğeniler gelirse yayın yukarılara doğru çıkar. İlk olarak Konya Galatasaray maçı ile ilgili soru, görüş, eleştirilerinizi yazın. Günay'la beraber cevaplandıralım. Sonra transfere geçelim.
Abi bak, Mustafa Barlas demiş ki kesinlikle Ömer oynayacak. Terim oynatmaz demiş Kerem'i. Ben de açıkçası Ömer'in oynayacağını düşünüyorum.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Ben kadroyla alakalı lütfen sadece kadroya odaklanalım.
Hiç belli olmaz.
Şu an transfer bölümüne geçeceğiz. Herkes şu anda kadroyla alakalı yorumlarını yazsın. Bunun üzerinden konuşalım. Evet, Hasan Baykal demiş ki abi Oğulcan santrafor bölgesinde etkili olamıyor. Sağ kanatta daha düzenli oynuyor demiş. Buna katılıyor musun?
Günay, Geçen hafta Trabzonspor'a gol attığı halde şunu söylemiştim. Bazı pozisyonlarda terse döndüğünü, etkili bölgeye doğru değil de uzak bölgeye doğru, etkisiz ölü bölgeye doğru döndüğünü söylemiştik. Eleştirmiştik. Eksikleri var demiştik. Bu maçta da çok pozisyonların içerisinde yoktu. Ama Günay mesela Jesse Sekidika'yı eleştiriyoruz. Ceza sahasının içerisinde çok iyi bir top aldı. Soldaki arkadaşını atsa pozisyon olacaktı. Geriye oynadı. Dışarıya doğru oynadı.
Hı hı.
Şimdi Oğulcan Çağlayan'ın böyle de bir pozisyonu olmadı. Yani Oğulcan Çağlayan'a ceza sahasında çok iyi bir top indirdiler de atamadı vesaire değil. Bir tane güzel bir vuruşu vardı. Onu da çıkarttı Bofin. Onun dışında da başka bir şey yoktu. Yani Oğulcan Çağlayan'a ceza sahasında çok fazla top geçirilemediği için eleştirme gibi bir durum da yok. Ama zaten Feghouli yok. Feghouli'nin yokluğunda Diagne de dönecektir artık. Dönmek zorunda. Diagne'yi de kullanacağını düşünüyorum ben Fatih Hoca'nın. Oğulcan Çağlayan sağ açık pozisyonuna geçer gibi geliyor bana.
Bence Feghouli olmalı sakat değilse demiş Saimi. Evet, sakat olduğu için bu maçta oynamayacak büyük ihtimal. Mustafa demiş ki solda Onyekuru olacaktı şimdi. Ah be ah ah.
Ya şimdi ben hayatım boyunca menajerler, ya birkaç tane menajer tanıdığım var.
Evet.
Bazen bilgiler alıyorum ama menajerlerle bir böyle bir benim organik bağım olmadı. Futbolcu, hele yabancı futbolcu hiç tanımam. Yabancı basketbolcularla arkadaşlığım, dostluğum oldu. Bilenler bilir. Ama yabancı futbolcularla çok fazla diyaloğum olmadı. Onyekuru'yu da tanımam. Onyekuru gelsin diye burada bir takım yayınlar yapıyorum. Gelmesinin ne kadar faydalı olacağını anlatıyorum. Bunu 2 maçtır da çok net bir şekilde, hatta 3 maçtır Karagümrük maçında da gördük. Hızlı bir kanat oyuncusunun takıma ne kadar güç kattığını Endoğa bize gösterdi. Trabzonspor maçında kanatları kullanamadık. 2-0'dan sonra hızlı çıkamadık. Orada gördük. Burada da gördük Günay. Galatasaray yani hep pasla çıkmak zorunda kalıyor. Bir de uzun topla çıkmak istese, uzun oynasa o uzun topları alabilecek hızlı oyuncusu yok. O yüzden mutlaka Onyekuru gelmeli.
Evet. Cem Yücel demiş ki sol tarafı Emre Taşdemir Saracchi yapabilir abilerim demiş. Ben böyle olacağını düşünmüyorum ama sen ne düşünüyorsun?
Şimdi bak bunu bir ara denesin isterim ben, mesela ben Fatih Terim. Bu maçta bence de denemeyecek ama Emre Taşdemir sol bek, Saracchi sol açık olabilir. Şimdi Fenerbahçe bunu denedi. Şimdi Fenerbahçe bir de her şeyi deniyor. O da ayrı bir konu da. Fenerbahçe Nova denedi, Caner'i dedi. Sonra ikisini birden denedi. Ferdi'yi sağa attı, sola attı. Enner Valencia santrafor, Mehmet Yam sağ açık santrafor falan filan. Her şeyi deniyor. Öyle bir deneme yok ama şunu söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, sen Saracchi sağ beke mi koydun? Yok, sol bekte. Orada bir arkadaş sol tarafta.
Solda.
Neyse.
Filip Novak'la Caner Erkin'i önlü arkalı kullandı. Hatırlıyorsun değil mi? Başakşehir maçında.
Evet hatırlıyorum abi.
Ve gayet de güzel oldu. Şimdi bunu Galatasaray da yapabilir. Arkadaşlar Saracchi şunu söylüyor, gösteriyor bize. Ben yeri geldiğinde sol açık oynayabilirim. O kanat bindirmelerini yapıyor. Mesela Martin Linnes'ten sol açık, sağ açık olmaz.
Hı hı.
Belli. Kısıtlı. Yetenekleri kısıtlı. Ama Saracchi'den sol açık olur. Emre'den de sol açık oluyor. Sol bek oluyor. Denerim yani ben açıkçası.
Evet, Mustafa Barlas demiş ki Eyüp abi, Emre Akbaba pas trafiğinde Taylan'a yardımcı olacaktır. Emre Kılınç büyük eksiklik demiş. Ben Emre Akbaba ile alakalı şunu söyleyebilirim. En azından Belhanda'dan daha çok gole yakın bir futbolcu. Buna katılıyor musun?
Bir, ikincisi belki ikinci yarı düşebilir ama ilk yarıda güçlü olduğu bölümde özellikle set oyununda tam Galatasaray'ın aradığı futbolcu. Günay, şimdi dün çıkmayan bir Antalyaspor vardı.
Hı hı.
Gelgit olsa Emre'yi çok düşünmezdim. Ama oyun neredeyse sadece Antalyaspor yarı sahasında oynandı. Ve oyunun boyu çok kısaydı. Çok uzun değildi. Uzun olsa yine Emre Akbaba sıkıntı yaşardı. Ama kısa boylu bir oyunda veya rakip yarı sahada oynanan bir oyunda Emre Akbaba her zaman kilidi çözebilecek bir oyuncudur. Göbekte verkaçları çok iyi yapıyor. Aralara iyi girip ceza sahasına iyi sızıyor. Kendini unutturup santrafor gibi pozisyona girebiliyor. Emre Akbaba bunları çok iyi yapabilen bir futbolcu. O yüzden Emre Akbaba eğer Konyaspor çok oyunu kendi yarı sahasında kabul ederse Antalya gibi ben iş yapabileceğini düşünüyorum. Orada pozisyonlar hazırlayabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet, Semih Demir demiş ki ben hocadan Emin sürprizi bekliyorum demiş. Bir dostumuz da demiş ki Emin iyi oynuyordu. Neden? Mesela Mustafa Sarı. Emin Bayram çok iyiydi. Neden hiç oynamıyor demiş. Bu da
Hangi maçta iyiydi arkadaşlar? Emin Bayram'ın bir tane Başakşehir maçı var. Bir de penaltı yaptırdığı maç var. Başakşehir maçında mı yaptırmış diyor. Bir başka maçta penaltı yaptırdı. Emin Bayram şu an çabukluk problemi yaşıyor. Ben Emin Bayram'la ilgili rapor alıyorum. Emin Bayram biraz ağır ve yumuşak kalıyor arkadaşlar.
hı hı.
Emin Bayram da olmaz. Olmayacak duaya amin demeyelim. Orada Donk Luyindama olacak. Donk ve Luyindama ile hangi maçı oynamıştı Galatasaray? Yine bir maçı oynadı. Trabzonspor maçını mı oynamıştı?
Yok, marka Karagümrük olması lazım.
Karagümrük maçı.
Karagümrük olması lazım.
Karagümrük maçını Marka ile Luyindama mı oynamıştı? Neyse. Luyindama Donk ikilisi olacak.
Şu an
Luyindama Donk ikilisi olacak sevgili arkadaşlar. Orada çok macera aramaya gerek yok. Tayland'a pozisyonuna geri dönecek.
Evet, o zaman ben şöyle bir soru yönelteceğim sayın izleyenlerimize. Onun üzerinden de bu bölümü kapatıp Galatasaray transfer gündemine geçelim Eyüp abi istersen. Şimdi bu kadroda baktığımız zaman ne dedik? Şöyle büyüteyim istersen, şöyle tamamen gelsin. Herkes net olarak görsün. Kerem mi oynamalı yoksa Ömer Bayram mı oynamalı? Veya hangisi oynar? İzleyicilerimize bunu sormak istiyorum Eyüp abi öncelikle.
Eğer ben de düşüncemi paylaşabiliyor muyum?
İzleyicilerimizden alalım. Tabii ki de, tabii ki de.
Bak, eğer bunu teknik ekip biliyordur. Fizik kondisyon açısından bir problemi yoksa ben Kerem'le oynarım. Ömer evet çabukluğu var ama Kerem kadar o kanatta etkili işler yapabilecek ve ceza sahasına topu taşıyabilecek bir futbolcu değil. Biz şunu gördük Kerem'de, kısa sekanslarda da olsa topu ceza sahasına taşıyabilen bir futbolcu Günay.
Hı hı. Evet, ben şöyle söyleyeyim.
Güçlüyse yani bak, hastalığı tam olarak atlattı tabii ki de, yani virüs yok da vücutta. O hastalığın güçsüzlüğünü de aştıysa ben kesinlikle ve kesinlikle Kerem Aktürkoğlu derim.
Şöyle Kerem daha çok çıktı gibi geliyor bana. Mesela Oytun Kale'de abi Kerem oynamaz, Covid-19'dan daha yeni çıktı demiş. Şöyle bir tane baktığım zaman Oğuz Kabur Karabuga Kerem oynasın demiş. Ama Murat Tuncel Ömer demiş. Devam. Cem Yücel Kerem artık oynasın demiş.
Bu arada Beşiktaş resmi YouTube sayfasına kafa tutuyoruz şu an. Onları 400 kişi izliyor. Bizi 342 kişi izliyor. Güzel. Biraz like yapın. Kadir Çalış şampiyon Beşiktaş demiş ya. Ekrana getir Günay ya.
Evet.
Kadir'cim teşekkür ederiz bizi tercih ettiğin. Beşiktaş kanallarını değil de Galatasaray kanalını tercih ettiğin için çok teşekkür ederiz. İyi olan şampiyon olsun ama ben Beşiktaş'ın bu oyunla şampiyon olacağını da düşünmüyorum bu arada. Yani programın başını izlersen orada Beşiktaş'ın Kayserispor mücadelesini değerlendirdik, yorumladık. Bu oyunla Beşiktaş'ın işi zor ama iyi oynayan şampiyon olsun.
Ümit Karaman bence Kerem'e şans verilmeli demiş. Yani şöyle getirdim artık. Ben de en son fikrimi söylüyorum Eyüp abi. Ben Kerem'in oynamasından yanayım ama Kerem değil Ömer oynayacak diyorum.
Yani bu arada Günay, hani Kerem'le Ömer arasında yapacağı tercihe de saygı duymak lazım Fatih Hoca'nın.
Tabii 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 kesinlikle katılıyorum.
Yani Ömer nasıl oynar falan diyemeyiz yani. Veya Kerem nasıl oynar diyemeyiz. Saygı duymak lazım. Ben şunu bilmiyorum. Eğer fizik olarak iyiyse, fizik olarak herhangi bir sıkıntısı yoksa Kerem oynamalı. Ama Kerem kötüdür, fizik olarak hazır değildir. Ömer'i tercih eder. Onu bilemeyiz yani.